Kovulmuş şeytanın şerrinden Yüce Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluk vaktine ve sükûna erdiğinde geceye yemin ederim ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Ve kesinlikle senin için sonu önünden, ahiret dünyadan daha hayırlıdır. İleride Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. O seni bir yetim iken barındırmadı mı? Seni yol bilmez iken doğru yola koymadı mı? Seni bir yoksul iken zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetime kahretme, onu horlama. El açıp isteyeni de azarlama. Ve fakat Rabbinin nimetini anlat da anlat. Duha suresi Mekke döneminde inmiştir. on bir ayettir. Duha, kuşluk vakti demektir. Mushaftaki sıralamada doksan üçüncü, iniş sırasına göre on birinci suredir. Fecir suresinden sonra, İnşirah suresinden önce Mekke'de inmiştir. Rivayete göre Fecir suresinin inişinden sonra öncekine nispetle daha kısa bir süre vahiy kesilmiş, müşrikler bu olayı kullanarak Hazreti Peygamber'e herhalde Rabbin sana darıldı ve seni terk etti demişlerdi. Bu sözlerden dolayı Hazreti Peygamber'in duyduğu üzüntü üzerine bu sure inmiştir. Bizim iniş sıralamasında esas aldığımız bu rivayet dışında Duha suresinin iniş tarihine dair başka rivayetler de vardır. İlk vahiyden Alak ve Müdessir surelerinin ilk ayetlerinden sonra uzunca bir süre vahiy kesilmiş, tekrar başladığında ilk olarak Duha suresi gelmiştir. Necm suresinde geçen Cebrail'i bütün azametiyle görme ve ona iyice yaklaşma sonucu Hazreti Peygamber'de oluşan heyecan ve sarsıntı yatışsın diye bir süre vahiy kesilmiş, sonra Duha suresi gelmiştir. Vahyin makul sebeplerle kesilip araya fasılaların girmesi her seferinde muhaliflerin dedikodu yapmalarına vesile olmuş, Allah da bu sureyi göndererek Resulünü teselli etmiştir. Müşriklerin üzücü söz ve davranışlarına karşı bir teselli olmak üzere Hazreti Peygamber'e Yüce Allah'ın himayesi sayesinde çocukluğundan itibaren nice güçlükleri aşarak bugünlere geldiği hatırlatılmakta ve kendisinin yetime, yoksula iyi davranması gerektiği emredilmektedir. Sadakallahul azim. Yüce Allah doğru söylemiştir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizlere beğenilerinizle destek vermeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.